Ki.
Ha, sen de at.
Baba baba baba.
At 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 at. Sen çok güçlüsün Muhammed.
Çünkü ben güçlenmiş spor yaptım.
Tabii ki de spor yaptığın için çok güçlendin ama ben korkuyorum senin top atışlarından.
Anne yapma. Bak bak bak. Televizyonumuz kitabı başka televizyon alamıyordu.
Evet. Kırısı alamayız.
Oy!
Sen var ya.
Ben aldım.
Hadi bakalım.
Sırtı atmaz daha iyidir. Belki dışarıda böyle oynayalım mı?
Yağmur hayır anneciğim.
Oğlum ya burası böyle oynayalım.
Yağmur dinse gider.
Basket sahası. Basket. Baba baba buradasın. Şuradasın.
Hadi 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 hadi.
Ben aldım. Ona göre attım. Ya buradasın buradasın. Şimdi şimdi şimdi. Oh! Oy!